Merhabalar. Bugün sizlere karnabahar ve brokoli mücveri yaptım. Hep birlikte izleyelim. Önceden yıkadığımız karnabahar ve brokolilerimizi rondomuza ekliyoruz. Rondodan geçirdiğimiz karnabahar ve brokolilerimizi bir kaseye alıyoruz. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Ardından bunları bir güzel karıştırıyoruz. Sonra yarım saat dinlenmeye bırakıyoruz. Böylece karnabahar ve brokolilerin acı suyu çıkmış olacak. Yarım saat bekleyen karnabahar ve brokolilerimizi bir beze alıyoruz ve bu bez yardımıyla suyunu sıkmaya başlıyoruz. Böylece acı suyunu vermiş olacaklar. Suyunu sıktığımız karnabahar ve brokolilerimize bir yumurta ilave ediyoruz. Sırayla bir diş sarımsak ilave ediyoruz yumurtadan sonra. Sonra isteğe göre yeşil soğan ilave ediyoruz. İstediğiniz kadar. Ben çok az ilave ettim. Yani aslında karnabahar ve brokolilerinizin miktarına göre. Sonra ardından dereotu ilave ediyorum. Sonra maydanoz ilave ediyorum. Aslında normal kabak mücverine ne kullanıyorsak hepsini burada da kullanacağız. Çünkü gerçekten aynı tat oluyor. Sırayla maydanozumuzu, soğanımızı, dereotumuzu ekledik. Rendelenmiş kaşar ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Daha fazla da kullanabilirsiniz. Bunun üzerine keçi peyniri de güzel olur. Parmesan peyniri de katabilirsiniz. Evinizde ne varsa onu kullanın. Ben de kaşar peyniri vardı, onu kullandım. Ardından bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biber ilave ettim. Sonra hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Hepsinin iç içe geçmesini sağlıyoruz. Karıştırıp harmanladıktan sonra da bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ da ilave edeceğiz. Sıvı yağ da bunların hepsinin birbirine yapışmasını da sağlayacak. Ve sıvı yağımızı ekledikten sonra tekrar karıştırıyoruz. Böylece karnabahar ve brokoli mücverimiz hazır hale geliyor. İstediğimiz büyüklükte fırın tepsimize bunları şimdi teker teker dizeceğiz. 180 derecede 20 dakika kadar pişireceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.